Şimdi bebek doğdu. Geleceğim tekrar bu konuya. <laughs> Biraz arkadaşlar hemen bir şeyler yapalım istiyorlar.
Evet. Şimdi
Bebeğin doğumuna geleceğim. Doğumdaki nefeslere geleceğim. Merak etmeyin. Şimdi bebeğimiz doğdu. O nasıl yıkanacak o göbek düştükten sonra diye bir şey var.
göbek düştükten sonra, hatta bebek doğduğunda hiç yıkanmayacak. Çünkü bebeğin annenin vücudundan aldığı
Şimdi bir de bu moda bak.
moda değil aslında, bunların hepsinin açıklamaları var.
Doğru bir şey. Hayır, bu oldu yani.
Evet.
Şimdilerde bu, eskiden böyle bir şey yoktu.
Doğru, eskiden yıkardık bebekleri ama şöyle ki özellikle normal doğan bebeklerin çok avantajlı doğduklarını bilmeleri gerekiyor annelerin.
Ha. Evet.
Neden? Çünkü annenin bedeninden çıkarken oradaki sekresyon bebeğin steril olarak doğuyor. Yani steril demek hastalık yapan yapmayan mikrobun olmadığı bir kesenin içinden, bir suyun içinden doğuyor bebek dünyaya. Ve işte o esnada da annenin vücuduyla ve o annenin sekresyonlarıyla temas ettiği zaman cildindeki pH'ın oluşması hızlanıyor. Bu yüzden koruyucu annenin vücudunun sekresyonu, ama kan bulaşığı varsa onları temizleyebiliriz. Ve göbek düşene, yani bebekleri hiç yıkamasak da tıbbi açıdan bunun bir zararı yok, faydası var.
Tamam.
Çünkü bebeğin ter bezleri zaten çalışmıyor.
Evet.
Kendine has bir kokusu var. Ancak tabii ki su onlar için memleket. Annenin karnında suyun içinde yaşıyordu.
Evet.
O yüzden bakın biz böyle burada da bu küvet düz, hiçbir girintisi çıkıntısı yok.
Evet. Evet.
Bir leğen, yarısına kadar su koyuyoruz. Göbek düştükten sonra şu yüzdürme banyosunu her gün yapabilirler.
Yüzdürme banyosu bakın. Hadi yapalım.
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 Bebeğimin
Bu annenin hani o ilk yıkanmama şimdilerde çok önemseniyor. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Gerçekten yıkamıyorlar.
yıkamamanın sebebi önemli.
O çok önemli. Tavsiye ediyor Ayşe Hanım da. Bu bir bilgidir. Bakın.
Bakın şöyle altını kabaca sildik.
Hiç tahriş etmeden sildik.
Eğer kakalıysa temizliğini yapalım mı? İster misiniz böyle bir şey?
Yapalım, yapalım.
Evet, burada ıslak mendillerimiz var.
Evet. Var mı orada?
Var. Önce en temiz noktadan başlıyoruz.
Tamam.
Sonra bacak aralarını.
Bacak araları.
Erkek bebeklerde genital organı yukarıdan aşağı doğru şöyle siliyoruz.
Tamam.
Eğer tekrar silmemiz gerekiyorsa temiz alıyoruz bezi veya temiz yanıyla.
Hep temiz yapıyoruz bunları.
Evet, hep yukarıdan aşağı doğru sildik. Sonra bunları gayet nazikçe yapıyoruz. Diğer bölümlerini, poposunun arasını ve bezi
İçine koyuyoruz.
İçine koyarak alıyoruz. Evet, bu arada tabii bir banyoda yapılabilir, çiş banyosu.
Evet, bakın nasıl çıkartmalara falan çok dikkat edin. Nasıl çıkartıyor? Önce kolları çıkarttık değil mi?
Evet, sonra da başını çıkarıyoruz.
Sonra evet.
Burada bebeği tutmak çok önemli ve buradaki püf noktaları önemli. Bakın şöyle önce başını her iki elimle kaldırdım ve sağ elime aldım.
Tamam.
Sol elimin bileğini, bu arada görüyorsunuz tırnaklarım kısa, yüzük, bilezik, saat hiçbir şey yok.
Tamam.
Şurayı bebeğin ensesine dayadım, kol altından yakaladım.
Güzel.
Ve artık onu tutmam gerekmiyor başından. Ve buradan alıyorum. Evet, hadi bakalım şimdi yıkanmaya gidiyoruz. Hazırladığımız suyun ısısını da zaten kontrol ettik. Vücudun ısısına yakın.
Ettik.
37, 37,5.
Dirsekle ediyorduk hani eskiden.
Dirsekle elimizin yine ince bilek teniyle, evet kontrol ettik.
Şuralarıyla şöyle yaptık, kontrol ettik. Oh, güzel su.
Ve suya hiçbir zaman birden bırakmıyoruz. Bu onu heyecanlandırabilir.
Evet.
Biz buna suya salmak diyoruz. Yavaşça ayaklarından suyun içine.
Oh.
Evet canım. Ve böyle mesela boyunları olmadığı için
Evet, bakın çok yumuşak seslerle, sevgi sesleriyle.
boyun
Ha.
ellerinizi kullanabilirsiniz.
Hı.
Burada bakın böyle tülbentlerimiz vardı.
Evet, tülbent ben ha, tülbentler, tamam.
Şurada tülbentler, bir tülbent kullanabilir anne.
Hı.
Göğsünü. Yani hiç şampuan kullanmamıza gerek yok. Hatta suyun içine, suyun pH'ı bebeğin cildinin pH'ından daha yüksek olduğu için bebeklerin cilt pH'ı 5,5, suyun 7,9'dur. Biraz böyle limon sıkılabilir ki o pH'ını yumuşatmak için.
Hı. Hmm. Güzel. Ne kadar?
Bakın yani 7-8 damla limon sıkmak o pH'ını dengeleyecektir.
Kaç damla? Şimdi söyleyelim de. Evet. Güzel.
Kulaklarına su kaçacak korkusu da olmasın. Çünkü bebeklerin kulakları, onlar suyun içinden geldiler. Bizim kulağımız gibi değil.
Evet.
Bizde şöyle bir tümsek vardır.
Bir dakika görelim onu.
Kulak zarını korur.
Bir nasıl? Evet.
Yani bizim kulağımız böyledir ama bebeklerde kulak yolu düz olduğu için hiçbir şekilde kulağına su kaçmaz.
Heh. Oh.
Onun için böyle bir endişe duymalarına gerek yok.
Bak güzel bilgi. Evet.
Evet ve bakın elimi buraya koydum. Su yarısına kadar hiçbir şey kullanmıyorum. Sünger, ağ gibi şeyler kullanmıyorum. Bakın böyle kulakları da açık hatta suya çektim ve yüzdürüyorum. Evet ve buna bayılıyorlar.
Oo.
Bu en çok sevdikleri zaman. Böyle küvetin içinde yüzdürüyoruz.
Bak.
Hatta denize götürdüğümüzde aynı şekilde. Çünkü burada elleri ayakları serbest. Onu engelleyen hiçbir şey yok ve suyun kaldırma gücüyle yüzebiliyor ve anne karnında gibi.
Evet. Kaç ay denize sokmuyoruz? Burada da bir yeni bir şey de var. 6 ay mı sokmuyoruz?
Şimdi şöyle Marmara Denizi'ne tabii ki sokmuyoruz.
Yanlış bir şey söylemeyeyim.
Ama ikinci ayından sonra bakın böyle de kaldırdım, çevirdim ve eğer ben bir su dökmek istiyorsam birinin yardımı olabilir ama olmadan da ben tek elimle de
Evet. Nasıl? Şu biz 1, 2, 3 diye bir şey yapıyorduk. O doğru mu?
Nasıl?
1, 2, 3 deyip suyu boşaltıyorduk böyle.
Ha, olabilir, evet.
O, giderek alışıyor çocuk ona.
Evet, zaten böyle döktüğünüzde onu tedirgin etmez. Şunu yapıyoruz ve döküyoruz suyu. Evet ve böyle yakaladım. Hep de yüzünden tutuyorum ki ona hakim olabileyim, kontrol edebileyim ve böyle aldığımda çeviriyor ve tülbent, siz de bunu programınızda söylemiştiniz.
Tamam.
<laughs> Bu tür müsliler, tülbent bezleri bebeğin iyi kurulanmasını sağlıyor.
Evet. Suyu almada
Yani hiç bir noktada nem kalmıyor.
güzel.
Bebekleri 2 aydan sonra deniz mevsimi de geliyor. Karma aşıları,
Her şeyi tamsa.
işte karma aşısı, verem aşısı, streptokokus pnömoniye aşısı yapıldıktan sonra denize sokabilirler. Çünkü deniz, tuz, su, güneş bir araya geldiğinde en iyi antiseptik deniz suyu.
Evet.
Yani mikrop kapacak endişemiz olmasın.
Çok çok güzel. Havuza sokmayın.
Havuza yok.
Bebekleri havuza sokmayın.
Durağan su tabii ki o tehlikeli.
Hatta daha büyükleri bile yani havuzdan biraz ben uzak duruyoruz.
Evet, havuz haklısınız çünkü havuz durağan su ne kadar temizlenilse de yine de durağan suda mikroorganizmalar çoğalabiliyor.
Evet. Bir şey söylemek istiyorum. Denizin ortalarından şişeyle su alıyorduk yazın biz.
Tabii.
Deniz suyu. Akşamüstü banyosunun içine de biraz o deniz suyundan koyuyorduk.
Güzel, çok güzel.
Hani tuz dinlendirsin diye.
Tabii tuz da yine aynı şekilde mesela bebeklerde bazen böyle döküntü oluyor sıcak aylarda.
Aynen. Evet.
O zaman ben diyorum ki suyun içine şöyle bir kaşık da deniz tuzu atın ve onun içine de sokabilirsiniz.
Heh, o isilik gibi şeyi falan alıyor.
O rahatlatıyor.
Evet.
Şimdi şunun açıklığı çok önemli.
Bez
Yani bu yaka açıklığı yukarıdan çıkaramadığınızda aşağıdan da bazen çünkü kaka bulaşıyor, biliyor musunuz?
yaka. Evet.
Bu yukarıdan çıkabileceği gibi aşağıdan da çıkabilmeli.
Evet.
Önce başını geçiriyorum bebeğimin. Çıt çıtlı badileri kullanmayın diyorum ben anne adaylarına. Çünkü unutuyorlar buradaki çıt çıtları açmayı.
Ha, şuralardaki çıt çıtlıları.
Evet, evet.
Ha.
Unuttuklarında bebeğin başı takılıyor ve niye çıkmıyor diye zorluyorlar. Sonra hatırlıyorlar ki çıt çıtı açmamış.
Çıt çıt var. Ay ilk aylarda dikkat edin, bakın bu da önemli bir bilgi.
Evet. Bir de mesela kollarını giydirirken de
Çıt çıtlı body derken yaka kısmındaki çıt çıttan alt çıt çıt olacak.
yaka, şuradaki çıt çıt. Evet, bu çıt çıt olmasın.
Evet.
Yani bu zarf gibi açılsın.
Evet, evet. Tamam.
Ve kolunu mesela şöyle geçirmek isterken genelde yumruktur yeni doğanların, bebeklerin eli.
Hı.
Ama burada elini açıyor, bir türlü geçmiyor el. Onun için çok pratik bir şey. Siz üç parmağınızı geçiriyorsunuz, onun elini tutuyor ve kolaylıkla
Vay, güzel. Yani bazen
böylece kolunu geçirmiş oluyorsunuz.
Evet, çok süper güzel.
Böyle.
Evet, anne adayları vallahi çok şanslısınız, süper.
Evet.
Biz bunları hani deneye yanıla öğrendiğimiz şeyleri şimdi Ayşe Hanım çok güzel gösteriyor.
Şimdi bezi de kullanırken göbek bağının düşmeden açıkta kalması çok önemli.
Bezde söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani üstüne kapatmayın diyoruz.
Evet.
Bir de bezi açtıklarında acele etmesinler. Yani bazen bir kenarı daha fazla kalıyor, bir kenarı kısa kalıyor. Yani bir kenar uzun gidiyor.
Hı, hı. Oradan çıkıyor.
Buradan bütün kaka akıyor.
Tamam.
Onun için bezi bacak arasından geçirdikten sonra açarak ortalasınlar ve iki kenara da eşit miktarda göndersinler.
Evet.
Şimdi esnek bantlar var biliyorsunuz ama yine de şöyle bir parmak takarsak esnek banta rağmen yine de sıkı olabiliyor.
Evet.
Böyle yaptığımızda bir parmak takarak, çünkü sıkan bir bezde bebeği huzursuz edebilir.
Her zaman bir parmaklık şurada oturmasın. Evet.
Hatta etiket varsa buralarda onlar bile rahatsız ediyor. Onları kesmek yerine sökmelerini tavsiye ediyoruz.
Hep kesmek, sökmelerini tavsiye ediyorum.
Çünkü kesince de batıyor etiket ve huzursuz edebiliyor bebeği.
Yani,